Herkese merhaba. Bugün Soyberg M M A yüz altmış M M A yüz altmış Pro İnverter kaynak makinesinin kutu açılışını ve incelemesini yapacağım. Hemen belirteyim, bu içerikte hiçbir şekilde ücretli ürün yerleştirme yoktur. Parasını verip bu kaynak makinesini kendim satın aldım. Kanalımın bir tane Instagram hesabı var. Bu Instagram hesabını takip ederseniz, ayrıca bütçeniz doğrultusunda kanalıma destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. İhtiyaç duyanlar için de iletişim bilgilerim videonun açıklamalar kısmında yazıyor. Eski kaynak makinem beni bir süre önce maalesef terk etti. O bakır sargılı ağır hantal bir makineydi ve istediğim kaynak kalitesini de elde edemiyordum. Tabii ki onu elde edemememin sebebi benden kaynaklanıyor. Çünkü yeteri kadar kaynak teknolojilerine hakim değilim. Dolayısıyla kullanımı daha kolay olan D C inverter bir kaynak makinesi almayı tercih ettim. O da bu arkadaş oluyor. İnternette yaptığım araştırmada Soyberg'in bu modeli için herhangi bir içerik bulamadığım için aslında bu videoyu hazırlamak istedim. Peki neden bu cihazı tercih ettim? Özellikle bizimki gibi atölyelerde çok yüksek amperli kaynak makinelerine çok fazla ihtiyaç duyulmuyor. Dolayısıyla yüz altmış amperlik, yüz altmış beş amperlik bir kaynak makinesi işimizi fazlasıyla görüyor olacak. Yani benimki gibi bir talaşlı imalatla uğraşan atölyeniz varsa veya yazdığınızda bir kaynak makinesi almak istiyorsanız veya bir hobi atölyeniz varsa orada kaynak işleri yapmak istiyorsanız yüz altmış amperlik bir kaynak makinesi zaten işinizi fazlasıyla görecektir. Bu yüzden daha yüksek güce sahip makineler almanıza gerek yok. Bu tip bir cihazla sekiz milimetre, on milimetre, on iki milimetre, hatta yerine göre on beş milimetre parçaları bile birbirine kolaylıkla kaynatabiliyorsunuz. Daha yüksek güce sahip kaynak makineleri daha iyidir diye bir algı var aslında toplumda. Ancak bu konu pek de öyle değil. Şimdi o konunun detayına çok fazla girmeyeceğim. Çünkü bununla ilgili YouTube üzerinde içerik üreten bir sürü kanal var. Onların videolarını izleyerek oradan daha doğru bilgiye ulaşabilirsiniz. Bugünkü konumuz bunun kutu açılışı. Bununla ilgili piyasada pek çok marka bulabilirsiniz. Dediğim gibi ben bu ürünü tercih ettim. Gelin şimdi dilerseniz bunu açalım. Bakalım içinden ne çıkıyormuş. Önce karşımıza bir tane atkı kayışı çıktı. Şase probu, eksi, elektrot pensesi, artı kutup, Kutunun bütün içeriği bunlardan ibaret. Öncelikle makine hakkında hemen söylemek istediğim şey var. Gerçekten hafif bir makine. Yani yaklaşık iki buçuk kilo kadar olduğunu düşünüyorum. Hatta tartalım hemen bunu. iki kilo yedi yüz elli gram geldi. Bir kaynak makinesi için gerçekten çok hafif. Güzel bakalit bir kaynak pensesi var. Ve askısı. Bunu bu şekilde omuzumuza asıp yerden yüksekte de çalışma imkanı sağlıyor. Yaklaşık iki metre kadar bir kablo kullanmışlar. Sadece bunların kabloları birazcık gözüme kısa gözüktü. Bunlar da iki metre civarında, birazcık daha uzun olmasını tercih ederdim. Yapısına baktığımızda aslında çok basit bir yapısı var. İki tane kutup girişi var. Burada gördüğünüz gibi küçük bir ekran bulunuyor. Akımı buradan ayarlıyoruz. Aşırı yük uyarı ışığı gözüküyor. Arka tarafını çevirdiğimiz zaman da burada açma kapama düğmesi ve soğutucu fanı görüyoruz. Komple her tarafı saçtan yapılmış. Altı da saç. Şimdi prize takalım bunu. Prize takar takmaz anahtarın üzerindeki ışık yanmaya başladı. Onu kaldırdığımız zaman da açtığımız zaman da ekrana doğrudan görüntü geliyor. Buradan akımı ayarlayabiliyoruz. Maksimum yüz altmış bir amper, minimum sıfır. Gördüğünüz gibi akımı birer birer arttırabiliyorum ki bu güzel bir özellik. Genellikle bunun muadili cihazlarda akım beşer beşer veya onar onar artıyor. Ancak altmış beş amperle kaynak yaparken altmış yedi ampere aldığınız zaman ne değişiyor onu pek bilemiyorum. Yani beşer beşer artsaydı da çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum ben bunun.
Şimdi kutuplarını bağlayalım ve bir deneme yapalım. Şimdi kaynak makinesi alırken özellikle uygun bir kaynak maskesi kullanmanız çok önemli. Aynı zamanda çıkan gazı solumamak için bir gaz maskesi, bir tane de deri eldivene ihtiyacınız var. Tabii ki üstünüzün yanmaması için önlük kullanmanız gerekiyor. Muhakkak iyi havalandırılmış ortamlarda kaynak yapmanız lazım. Çünkü çıkan, kaynak yaparken çıkan dumanı solumak maalesef çok e, zarar veriyor vücudumuza. Çünkü onun içerisinde ağır metallerin buharı bulunabiliyor.
Peki neden D C inverter kaynak makinelerini tercih etmemiz gerekiyor? Bakır sargılı makinelerle kıyasladığımız zaman ark başlangıcı bu cihazlarda çok daha kolay oluyor. Yapışma yapmıyor, sıçrama yapması bakır sargılılara göre çok daha az ve kaynak yaptıktan sonra kaynak yüzeyinin görüntüsünün çok iyi olması ve taşınabilir portatif bir cihaz olması da yanında ekstra bonusu olarak bize geliyor. Dolayısıyla bu tip bir iş yapıyorsanız, kaynağa yeni başlayacaksanız, ufak atölyenize bir kaynak makinesi alacaksanız, yazdığınız için bir kaynak makinesi istiyorsanız, taşınabilir olsun, derli toplu olsun istiyorsanız bu tip bir kaynak makinesi tercih etmeniz gerekiyor. Şimdi ben bu videoda bu kaynak konusunun mühendisliğine veya mekaniğine hiç girmiyorum. Çünkü İnternette bunlarla ilgili benden çok daha fazla bilgi sahibi olan pek çok kişinin yayını var. Onları takip etmenizi öneririm. Ben sadece burada size küçük bir tane pencere açmak istiyorum. Pek çok adı altında bu inverter kaynak makineleri satılıyor ve ülkemizde de e, o adın hakkını verebilecek pek çok marka var tercih edebileceğiniz. Ben bu cihazı tercih ettim. Soyberg e, bin dokuz yüz yetmişlerden beri üretim yapıyor. Tamamen yerli bir firma. Hatta geçtiğimiz zaman dönemlerde yüzde doksan beş yerli üretim hedeflerine ulaştıkları ile ilgili bir haber okumuştum. Bir İzmir markası. Karabağlar'da hatta burada imalathaneleri de. Daha önce bu markanın başka modellerini kullanmıştım. Bu tam profesyonel cihaz olarak lanse edildi. Benim internette yaptığım araştırmalarda da ben aynı sonuca ulaştım. İnsanlar buna elektrotu takıyorlar, sabahtan akşama kadar cayır cayır her şeyi kaynatıyorlar ve cihaz bana mısın demiyor. Yedek parça sorunu yok çünkü benim burnumun dibinde başına bir şey gelse alıp kendim imalathanesine götürüp, fabrikasına götürüp orada tamir ettirebilme lüksüne sahip olduğum için ben bunu tercih ettim. Ama bunun gibi pek çok markada ülkemizde e, satılıyor ve bu kutu açılışı için söyleyecek çok fazla bir şey kalmadı. Eminim ki bahsetmeyi unuttuğum birkaç konu olmuştur. Aklınıza takılan soru olursa yorumlar bölümünden sorarsanız ben dilim döndüğünce cevap vereceğim. Beni yine her zamanki gibi sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Aboneyseniz de abone ol kutucuğunun yanında küçük bir tane çan resmi bulunuyor. O çan resmine tıklayarak bu kanaldan gelen bildirimleri almak istiyorum derseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.